Değerli dostlar, hepinize merhaba. İrlanda'da bir futbol takımı kendi formalarında Türk bayrağındaki ay yıldız sembolünü taşıyor. Bunun sebebi 19. yüzyılda açlıktan kırılan İrlanda halkına Osmanlı İmparatorluğu'nun gıda yardımına bulunmasıdır. Bu durumu İrlanda eski Cumhurbaşkanı Mary McAleese 2010 yılında Türkiye'yi ziyaret ettiğinde şöyle açıklar. Sultan Abdülmecit 1823-1861 yılında İrlanda halkına yaptığı yardımdan dolayı ulusumuz bu yardımı unutmadı. Çünkü 19. yüzyılda 1 milyon İrlandalı açlıktan öldü. O gün bize yardım eden Türkleri biz hala da unutmadık. Osmanlı İmparatorluğu'nun sultanı bize 5 gemi dolusu gıda maddesi yolladı. O yardımlar Drogheda limanına boşaltıldı. Drogheda şehrinde bu yardımlar boşaltıldığından halk o kadar minnettar kaldı ki sizin bayrağınızdaki güzel ay ve yıldız sembolünü kendi sembolleri arasına kattı ve şehrin futbol takımında bugün ay yıldız var.